Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları A Y T Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda altmış iki nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Uygun koşullarda tanımlı fx ve gx'i vermiş. Adam benden şu ifadenin değerini istiyor. Hemen bulalım. Önce bana f bir bölü dördü bulur musunuz? F'te x gördüğünüz yere bir bölü dört yazar mısınız? Hemen yazayım. F'te x gördüğümüz yere bir bölü dört yazacağım. Yani arc sinüs bir bölü dördü iki ile çarptım. bir bölü iki oldu. Aa, arc sinüs bir bölü iki istiyor. Sinüs ne bir bölü ikidir? otuz. Yani pi bölü altı aynı şey zaten. Şuraya arkadaşlar ne buldum? otuz. Yani pi bölü altı buldum derece olarak. Tamam. G'nin tersi demek arkadaşlar hepsini otuza yani pi bölü altıya eşitliyorsunuz. Arkadaşlar otuzdan pi bölü altı aynı şeydir. Tamam. İster otuz yazın, isterseniz pi bölü altı yazın. Hiç sorun değil. Şimdi tamam, adam benden buradaki x'i istiyor. Hadi yazalım. Arc kosinüs dört x eşittir pi bölü altıdan. Yer değiştirelim, arkı yok edelim. Yani kosinüs pi bölü altı eşittir dört x'ten. Kosinüs pi bölü altının ne olduğunu yani e, değerini biliyor musunuz arkadaşlar? Kırmızı kalemimizi alalım. Kosinüs pi bölü altı yani kosinüs otuz kök üç bölü ikidir. Al sana kök üç bölü iki. Amacımız x'i bulmaktı. dört x eşittir kök üç bölü iki. Al sana kök üç bölü iki. dörde bölelim. X buradan neye eşittir? Kök üç bölü sekiz. Varmış şıklarda kök üç bölü sekiz. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam. Bakın arkadaşlar kosinüs pi bölü altı yani yer değiştirdim. Burası pi bölü kök üç bölü ikiyi buldum. Kosinüs e, otuz kök üç bölü ikidir. Eşittir dört x'ten. Sadece şu dördü payda yaptım. Bu. Tamam. <laughs> Cevap Edirne bu kadar. Fonksiyonların periyotları birbirine eşit olduğuna göre A'nın alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Gençler şu fx'in bana bir periyodunu bulur musunuz? Hocam bulurum. Tanjantlarda üste bakılmazdı. Direkt pi bölü x'in katsayısı yani iki bölü üç. Tabii ki mutlak değer. Tamam, iki bölü üç mutlak değer yine iki bölü üçtür ya, sorun değil. Yani üç pi bölü iki. Geldik gx'in de periyodunu bulmaya. Hocam periyot e, üstündeki tek mi çift mi? Hocam tek. O zaman iki pi bölü x'in katsayısı yani a ama mutlak değer. Unutmayın periyot arkadaşlar her zaman mutlak değerdir. Belki a negatiftir, onu bilmiyorum. En küçük değer dediğine göre büyük ihtimalle a'yı negatif bulacağım. Şu pozitifleri baştan eledim gitti.
Şimdi bunları birbirine eşleyecekmişim. E hadi eşleyelim. üç pi bölü iki eşittir iki pi bölü mutlak değer a'ya. Hocam, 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 hocam. Şu pi, şu pi'yi götürdü. Ee, içler dışlar çarpımı yapalım. üç tane mutlak değer a dörtten, mutlak değer a dört bölü üçten. E, a ya dört bölü üçtür ya da eksi dört bölü üçtür. E en küçük değerini istediğine göre cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Evet, fx'i vermiş. Diyor ki f beş pi bölü üç nedir? Hele biz bu a ile işte buradaki m'le n'i bir bulalım. Arkadaşlar pi bölü üç bizi nereye götürüyor? Dikkat ettiniz mi? Sıfıra. Yani f pi bölü üç madem sıfıra gidiyor, x yerine pi bölü üç yazıp sıfıra eşitler misiniz? Hemen, hemen m artı n çarpı kosinüs e, altmış yani bir bölü iki eşittir sıfıra. Bu bir kenarda dursun. Bir de doksan bizi nereye götürüyor arkadaşlar? bire. X yerine doksan yazıp bire eşitler misiniz? M artı n çarpı kosinüs doksan sıfırdır. A eşittir bire. Bu gitti. Arkadaşlar f, onu da yazalım isterseniz. Pi bölü iki eşittir bire. Tamam. Hatta araya böyle bir şerit de çekelim, karışmasın birbirine. Hocam bu gitti zaten sıfırla çarpıldığı için, yani m bir oldu. E, m'e bir yazınca biri karşıya attım. İçler dışlar çarpımı yaptım. N'de eksi iki olmadı mı? E tamam, fx'i bulmuş olduk. M'imiz bir. N'imiz eksi iki. Kosinüs x. Adam bizden ne istiyor? beş pi bölü üç istiyor. Arkadaşlar pi bölü üç altmış. beşten çarptım. üç yüz mü oldu? Yani f üç yüzü istiyor derece olarak. Yani bir eksi iki çarpı kosinüs üç yüz. Arkadaşlar kosinüs üç yüz kendi bölgesi. üç yüz altmışa çekelim. Kosinüs altmış yani bir bölü iki. iki gitti. Yani iki, bir bölü iki ama <laughs> ee, yani eksi bir kaldı. Eksi ikiden çarpınca. E birden bir çıktı. Arkadaşlar şurası bir bölü iki. iki ikiyi götürdü. birden bir çıktı. Yani f beş pi bölü üç. beş pi bölü üç eşittir sıfıra varmışlıklarda cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam. Bütün maşallah kenarları vermişler. X istiyor. Arkadaşlar şuraya bir alfa desem. Şu minik üçgende, şu A D E'de, A D E üçgeninde bana kosinüs teoremini uygular mısınız? Tabii ki uygularım. yedinin karesi eşittir üçün karesi sekizin karesi eksi iki çarpı üç çarpı sekiz kosinüs alfa.
Bana buradan kosinüs alfayı bulun. Hadi bakalım. Ee, sekizin karesi altmış dört. üçün karesi dokuz etti yetmiş üç. Alasına yetmiş üç. Şurası kırk dokuz. <laughs> ee, yetmiş üçü karşıya attım. Kaç oldu arkadaşlar? Ee, yirmi dört mü? Evet. Hatta eksi yirmi dört eşittir. Eksi iki çarpı üç çarpı sekiz kosinüs alfa. Evet, evet, evet. üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dördü götürdü. Eksi eksiyi götürdü. Yani kos alfa, iki kos alfa birden. E, kosinüs alfamız ne oldu? Hocam şaka mısın? bir bölü iki oldu. Ha, bir bölü iki çıktı. <laughs> Yani alfamız e, altmış derece. Tamam, sorun değil. Şimdi benden ne istiyorsun? X'i istiyorsun. Yine kosinüs teoremi ama büyük üçgende. Alfanın karşısında ne var? X var. X'in karesi eşittir sekizin karesi artı dokuzun karesi. Eksi iki çarpı sekiz çarpı dokuz çarpı kos alfa, yani bir bölü iki. Gençler bundan sonrası artık rutin şeylerimiz. Yani x kare eşittir sekizin karesi altmış dört. dokuzun karesi seksen bir. altmış dörtten seksen biri toplar mısınız? yüz kırk beş. iki ikiyi götürdü. Ee, dokuz kere sekiz yetmiş iki. Eksi yetmiş iki. Evet. yüz kırk beşten yetmiş iki çıktı. X buradan kaç çıktı arkadaşlar? yetmiş üç mü? Evet. X kare yetmiş üç. X ne olur? Kök yetmiş üç. Cevap Adana, soru bitmiştir. Nasıl? Müthiş. Hepsine iki m desem bir sorun olur mu? Yani iki alfa da diyebilirsiniz, sorun değil. Arc sin x iki m ise yazalım arc sin x iki m. Bir de şu iki ikiyi götürdü. Yani arc kosinüs x eşittir m'ye. Tamam. Şunları bir yer değiştirelim. Kosinüs iki m x. Şunları bir yer değiştirelim. Pardon, kosinüs diyorum ya. Özür. Sinüs, sinüs. <laughs> Sinüs. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada sinüs yazıyor zaten. Bakın sinüs yazıyor. Şu iki m'yi içeriye, x'i dışarı attım. Ark'ı yok ettim. Yani sinüs iki m eşittir x'e. Şunları da yer değiştirdim. Yani kosinüs x, e, kosinüs m öyle diyelim. M'yi içeri aldım, x'i dışarı aldım. Kosinüs m eşittir x. Aa, bunlar birbirine eşit. E demek bunlar birbirini doksana tamamlıyorlar. <laughs> Hani sinüs, kosinüs, kosinüs, sinüs ne zaman olurdu? doksanda. O zaman demek ki iki m artı m eşittir doksandan. Hocam m'yi otuz buldum. Süper. Adam ne istiyor? M'yi istemiyor ama. X'i istiyor. Tamam. Ah, kırmızı kalemimi aldım. M yerine otuz yazdım. Kosinüs otuz nedir arkadaşlar? Kök üç bölü iki. Ah, şuraya otuz yazdım. Sinüs altmış nedir? E hocam kök üç bölü iki. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam.
Güzel. Arkadaşlar şu arkı gördüğümüz yerin tamamına ben m desem bir sorun olur mu? Yani sinüs m yazalım. Sinüs m eşittir bir bölü üçe. Üçgen çizelim. Hmm. Sinüs m bir bölü üç ise bir, üç. Şurası da iki kök iki mi oldu? Evet hocam. Şimdi bu ne diyor? üç kos m. Evet, üç çarpı kos m. Yani üç çarpı e, kos m. Kosinüs m iki kök iki bölü üç. iki kök iki bölü üç. Yani iki kök iki. Süper. Bu Bilal'in hızı. Şimdi geldik Furkan'ın hızını bulmaya. Şimdi bu içeridekine de hocam gerek yok işte belli bir bölü iki. Kosinüs ne bir bölü ikidir? altmış. <laughs> Şuranın altmış olduğu zaten belli. E, sinüs altmış kök üç bölü iki. dörtten çarptım. iki kök üç. Süper. E bu, bu belli mi? Hayır, bu belli değil. O zaman üçgen çizeceğiz. Şu içindekine de bu sefer m'yi kullandım. Neyi kullanmamışım? A içindeki ne olsun? Tamam. Yani sinüs n yazalım, yazalım, yazalım. Sinüs n eşittir bir bölü kök üçe. Adam ne istiyor? Tanjant n istiyor. Üçgen çiz. Hmm-hmm. Hocam çizdik. Sinüs n bir kök üç. Şurası da arkadaşlar kök iki mi olur? Evet hocam. Şimdi benden tanjant n'i mi istiyordu? Tanjant n de karşı bölü komşudan bir bölü kök iki. Al sana bir bölü kök iki. Diyor ki Bilal, Furkan, Emre bir saatte aldığı yol miktarı. E, tamam da yol eşittir hız çarpı zamandan. Eğer süremiz bir saatse demek ki yolumuz hıza eşittir. Evet, yol eşittir hız çarpı zaman değil mi kardeşim? Zamanımız bir. E tamam işte yol eşittir hız. Diyor ki A B C metre yol aldıklarına göre. Demek ki A şu oluyor. Yani iki kök iki. ikiyi içeri atalım. Söyleyin bana. Kök sekiz. B şu oluyor. ikiyi içeri atın. Kök on iki. C de şu oluyor. C bir defa en küçük arkadaşlar. Çünkü bir bölü kök iki arkadaşlar <laughs> birden küçük. En azından bunlar birden büyük. En küçük C. Nerede o? En küçük C. Evet. Sonra en büyük B. Kök on iki. Evet. Sonra da A. Yani en büyük B, sonra A, en küçükler de C. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Tamam. A B C D dörtgenin alanı aşağıdakilerden hangisidir? Hmm. Arkadaşlar bize bir tane e, sinüs x'in grafiği verilmiş. Şimdi ben sorumu soruyorum. Sinüs ne bizi bir bölü ikiye götürür? E hocam otuz, bir de yüz elli. Evet, otuz demek pi bölü altı, yüz elli demek de beş pi bölü altı. Güzel. Bir de geldik şurası arkadaşlar. Neresi? Şurası.
Ve şurası. Şimdi kök üç bölü iki mi? Sinüs ne bizi kök üç bölü ikiye götürür? Çünkü sonuçta karşılığı kök üç bölü iki. Evet. E hadi sinüs ne bizi kök üç bölü ikiye götürür? altmış. Yani pi bölü üç. Bir de yüz yirmi. iki pi bölü üç. Süper. Adam benden alanım istiyor. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. Alt tabanımız belli. Şu. Yani beş pi bölü altıdan pi bölü altı çıktı. dört pi bölü altı artı üst taban şu. Yani iki pi bölü üçten pi bölü üç çıktı. Pi bölü üç. Bölü iki çarpı yükseklik. <laughs> Yüksekliğimiz de şu işte. Ah. Yani üsttekinden alttakini çıkarıyorsunuz. Kök üç eksi bir bölü iki. Ah, sorumuz bitti arkadaşlar. Şurayı bir iki ile genişletelim mi? Payda eşitleme. Ya da hiç iki ile genişletmeyelim ya. Dur. <laughs> Yanında sadeleştirme var. <laughs> Hocam, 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 hocam. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm iki. Tamam. Yani üç pi bölü üç. Yani üst taraf pi çıktı. Pi bölü iki kere iki de dört değil mi kardeşim? Çarpı şu işte. Kök üç eksi bir. Var mı böyle bir şey şıklarda? Var mı böyle bir şey şıklarda? Evet, cevap Ceyhan. Soru bitmiştir. Nasıl? Müthiş. Şimdi zeminden bir buçuk metre, evet zeminden bir buçuk metre yüksekte olan arkadaşlar bir tane şeyimiz varmış. Ee, zemine paralel altı virgül dört metre uzunluğunda bir tane çubuğumuz varmış. Tamam. A B iki buçukmuş. Şuraya kadar A B dediği şurası, burası iki buçukmuş. O zaman geriye kalan da üç virgül dokuz mu olur? Yanlış olmadı değil mi? Evet, üç virgül dokuz. Tamam, şurası iki buçuk, şurası üç virgül dokuz. Tamam, şurası da bir buçuk. üç, dört, beşten şurası iki virgül sıfır. Hani üç, dört, beşin ee, <laughs> yani üç katı değil de sıfır üç katı gibi düşünün. Tamam. <laughs> Yanlış olmadı değil mi? İşte e, üç, dört, beşin beş katı. beş katı ama sıfır virgül beş katı diyelim. Tamam. Yani yarısı. üç, dört, beşin yarısı işte. <laughs> Hocam burası da bir buçuktu. Evet. Ee, yani beş, on üç, on iki. A on iki. <laughs> Yani burası da bir virgül iki. Yanlış olmadı değil mi arkadaşlar? Dur dur dur. beş, beş, on iki, on üç özel üçgeninden şu üç katı ama virgüllüsü. Şu üç katı otuz dokuz virgüllüsü üç katı. Evet üç virgül altı pardon. Özür, özür, özür. Evet üç virgül altı olacak. Yani beş, on iki, on üçün ee, sıfır üç katı. Tamam. Daha mantıklı. <laughs> sıfır üç katı. Yani ee, Evet, bir buçuk, e, üç virgül altı ve üç virgül dokuz. Ah, bunu da oluşturdum. Diyor ki x artı y toplam aşağıdakilerden hangisidir? Gençler, e, cevap e, sanki Denizli gibi. Niçin Denizli? İzleyin beni, izleyin beni, izleyin beni. Bana tanjant x'i söyler misiniz? Hocam komşu bölü e, şey karşı bölü komşudan e, on beş bölü yirmi desem, hani birer virgül kaydırsam, beşe beşe böldüm arkadaşlar. üç bölü dört mü? Evet, yer değiştirelim. Ark tanjant üç bölü dört neye eşit olur? X'e. Tamam, x'i buldum. Geldik şuraya. Şurada ark kotenjanttan bahsediyor. Önce bir kotenjantı bulalım. Kotenjant x komşu bölü karşıdan e, otuz altı bölü on beş. E, üçe üçe böldüm. on iki bölü beş. Yer değiştirelim. Ark kotenjant on iki bölü beş o da eşittir. E, pardon, açımız y açısıymış. <laughs> X değil, y. Y, y. Kotenjant y. Tamam. Kotenjant y. Kotenjant y. Hadi o da eşittir y'ye. E tamam, x artı y. Bakın aynısı çıktı işte. Cevap Denizli soru bitmiştir. Hepsini arkadaşlar teker teker deneyeceksiniz. Tamam. Bu kadar. Haydi. Şimdi burası bir, burası bir bölü ikiymiş. Bu verilen de bir artı cos x'in e, grafiğiymiş. Tamam. Şurası bir, şurası da bir bölü ikiymiş. Tamam. E, şu G noktasını bulalım. E, ne bizi bire götürür? Yani bunu bire eşliyorsunuz. E, kosinüs ne sıfırdır? Hocam kosinüs ne sıfırdır? doksan. Evet doksan. Yani pi bölü iki. Bir de diğer tarafta eksi pi bölü iki. Tamam. Aa, şurası pi bölü iki. Şurası da eksi pi bölü iki. Çünkü doksan yazınca gerçekten, yani pi bölü iki yazınca kosinüs doksan sıfırdır. bir kalır. Evet bir. Şimdi geldik bu bir bölü ikiye ne gitmiş? Yani şu c'nin gittiği yeri ben merak ediyorum. O zaman herkes bana bir bir bölü ikiye eşleyeceksin. E hocam eşleyelim. Çok mu zor? Ah. biri karşıya attım. Yani kosinüs x'im eksi bir bölü iki oldu. Evet. bir bölü ikiye eşlediğiniz zaman eksi bir bölü iki olur. Eksi bir bölü iki olan ne? E hocam bir saniye bir saniye. Kosinüs ne bir bölü ikidir? altmış. E, eksi dediği için yüz seksenden çıkardım. İkinci bölge yüz yirmi. Aa, burası yüz yirmi. Yani iki pi bölü üç. O zaman şurası da eksi iki pi bölü üçtür. Soru bitti. Sonra benden ne istiyor? Sarı, mavi, yeşil bölgelerin alanları toplamı nedir? Sarının alanı Yeşilin alanı ve mavinin alanı istiyor. Doğru mu? Doğru hocam. E tamam. O zaman bu büyük alanı buluruz. Neyse tamam. Dur dur dur. Hiç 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 uğraşmayalım. Tamam. Bütün değerler belli zaten. Şu alttaki bu alanı bulalım. Büyük alanı. Hocam bulalım. Tabanımız belli. iki pi bölü üçten e, burası iki pi bölü üç uzunluğu, burası iki pi bölü üç uzunluğu, iki çarpı iki pi bölü üç. Yüksekliğimiz de bir bölü iki. Ah, şurası komplesi, yani şuradan bahsediyorum arkadaşlar. Bakın yanlış anlaşılmasın. Şurasından bahsediyorum. Ah, şuran alanı. Şuran alanı taban belli. iki çarpı iki, iki pi bölü üç, yüksekliğimiz de bir bölü iki. Ah. Hocam iki ikilerden bir tanesini götürdü. Yani iki pi bölü üç oldu. Şimdi geldik üstteki sarının alanını bulalım. Hocam tabanımız e, pi bölü iki. Şurası da pi bölü iki. Uzunluğumuz pi. Çarpı. Yüksekliğimiz de birden bir bölü iki çıktı. bir bölü iki. Yani pi bölü iki. A benden A bunların toplamını istiyor. Hadi şurayı iki ile genişletirim. Şurayı üç ile genişletirim. dört, yedi. Evet, toplam alan yedi pi bölü altı. Var mı yedi pi bölü altı? Tabii ki var. Cevap Adana, soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar diyor ki çubuğun boyu en az kaçtır? Çubuğun boyunu istiyor. Şimdi şu ifadeyi tutalım, açığa yazalım. Yani ark kotenjant dört bölü üç eşittir alfaya. Yer değiştirin. Kotenjant alfa ark gitti. Eşittir dört bölü üç mü? E, kotenjant alfa dört bölü üç ise şurası dört K, şurası üç K, şurası da beş K. Geldik şu beta ile alakalı da bize bilgi verilmiş. Ark kosinüs üç bölü dört eşittir beta'ya. Yer değiştirelim. Ark yok oldu. Kosinüs beta neye eşittir? üç bölü dörde. E, kosinüs beta'mız üç bölü dört ise kosinüs demek komşu bölü hipotenüs demektir. Yani üç K'ya K'yı kullanmıştım. Yani üç A'ya şurası da dört A. Tamam, çubuğun boyu. Baktım beşin katı dördün katı. E çubuğun boyu hem beşin katı hem de dördün katı ise yirminin katı değil midir en az? İkisinin ekokları. Ha, kırk da olur. Doğrudur. Yani tam sayı dediği için. Bakın. Ee, beş ve dördün katı altmış da olur. Biz en az istiyoruz. En az yirmidir. Soru bitmiştir. Tamam.